Aksaray'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tırın şarampole devrilmesi sonucu meydana gelen feci kazada tır sürücüsünün hurdaya dönen aracından burnu dahi kanamadan kurtuldu. Kaza Aksaray, Konya Karayolu Sultanhanı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Konya'dan Aksaray istikametine seyreden İsmet C. idaresindeki 34 GH 2085 plakalı Mercedes marka tır sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kaza sonucu tır hurdaya dönerken sürücü kazayı burnu dahi kanamadan atlattı. Kazayı gören çevredeki vatandaşların durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. 112 acil yardım ekipleri her ihtimale karşı sürücünün sağlık kontrolünü yaparken polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemleri alarak inceleme yaptı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.